Enerji Hattı'na hoş geldiniz. Bugün e, enerji hattında binalarda enerji verimliliğini, ısı yalıtımını konuşacağız. Özellikle deprem sonrasında deprem bölgesindeki evlerin e, yapımı devam ediyor. Orada ısı yalıtımı ve binalarda enerji güvenliği ön planda. Bir yandan e, İstanbul ve diğer büyük şehirlerde kentsel dönüşüm hamlesi var. Yeni kentsel dönüşümlerle birlikte de e, biraz da aslında bu yeni teknolojileri binalarda konuşmaya devam ediyoruz. Bugün İzocam Genel Direktörü Sayın Murat Savcı stüdyomuzda. Murat Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım, iyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi biraz da bu enerji güvenliğinden aslında e, enerji verimliliğinden binalarda bahsetmek istiyorum. E, nereden nereye geldik? Şu an yeni yapılan binalarda, eski binaların dönüşümünde ısı yalıtımı ve enerji verimliliği ne durumda?
Şimdi şöyle başlayalım. Türkiye'de mevcut binaların şu anda yüzde yirmisi yaklaşık yalıtımlı durumda. Bu yüzde yirmi on milyon binanın yaklaşık on milyon bina olarak düşünelim. İşte iki milyon civarında yalıtımlı durumda. Tabii yalıtım deyince burada ısı yalıtımından bahsediyoruz ağırlıklı olarak. Su yalıtımı da önemli. Belki o konuya da geliriz ama ısı yalıtımlı e, binalar.
Hı hı.
Bu tabii bizim e, enerji tüketimimizde çok önemli bir rol oynuyor. Ondan bahsetmek lazım birazcık, belki e, o konuya girmek lazım.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz enerjide hala dışa bağımlı bir ülkeyiz. Enerji ithal ediyoruz. İthal ettiğimiz enerjinin de yaklaşık üçte biri binalarda kullanılıyor. Yani toplam tükettiğimiz enerjinin üçte birini binalarda kullanıyoruz. Bu kullandığımız enerjinin de bu üçte birin de yüzde seksenini ısıtma soğutma için kullanıyoruz. Yani enerji gerçekten bizim için binalar açısından çok önemli bir faktör. Burada bu binaların, işte yeni yapılan binaların yeni yönetmelikler var. Birazdan bahsederim.
Hı hı.
Ee, onlarla tabii ki yeni binaların enerji e, e, verimliliği ön plana çıkıyor ve bunlar yapılıyor. Ama kalan hala hazırdaki mevcut bina stoğumuzun tabii ki onların yapılması gerekiyor ve orada da ciddi bir bina stoğumuz var.
E, şimdi burada şunu sorayım, yani çok tabii eski bina bizde çok fazla olduğu için önce bir e, deprem bölgesini sorayım. E, oradaki binalarla şu an, yani orada yeni yapılan binalarla e, bir işbirliği var mı? Yani bu binalar hani te- teknik olarak hani TOKİ'nin yaptığı ve işte TOKİ'nin işte kullandığı o radye temel e, sistemiyle yapılan, ama mesela hani bilmediğim için soruyorum. Mesela normal şartlarda burada ısı yalıtımı da işte enerji verimliliği, bunların hepsinin inşası yeniden yapılıyor mu? Orayla çalışıyor musunuz?
Tabii zaten şöyle, bizim mevzuatımız gereği zaten binalarda, yeni yapılan binalarda ısı yalıtımı yapılması zorunlu.
Hı hı.
Yani enerji performansı yönetmeliği var, ona göre yapılmak zorunda. Ee, buna göre yeni yapılan binalarda da deprem bölgesinde de enerji verimli binalar yapılmak zorunda.
E, burada e, bu şu anda TOKİ tarafından idare ediliyor ve yeni projeler bize de geliyor. Bize de talepler doğrultusunda yardımcı oluyoruz oradaki bölgedeki yeni yapılan binalara. Tabii e, bu mevcut binaların durumu etkilenmiyor bundan. Şimdi mevcut binaların yapılması gerekiyor. Onlar için de ya dönüşüm olacak, kentsel dönüşüm ya da mevcut binalar e, kendi içinde e, yalıtım yapılarak dönüştürülecek. Bu şekilde e, bir ilerleyiş olacak önümüzdeki dönemde.
Şimdi şehirlerde de kentsel dönüşümle ilgili biliyorsunuz yeni bir kampanya açıkladılar. E, o kampanyada yani daha önce hiç verilmiş bir destek değil, yani yarısını devlet karşılıyor. Hani biz daha önce kentsel dönüşümde çok faizsiz, yani düşük faizli kredi gördük ama bu öyle bir sistem değil. Yani işte bir milyonun yarısını devlet karşılıyor gibi bir sistem var. Çok başvuru yapılmış. E, bu da hani en azından bir, bir buçuk senede belki hızlı bir dönüşüm anlamına geliyor. Bu nasıl etkiler mesela sizi?
E tabii e, yani bu e, bence gayet güzel bir adım e, bizim açımızdan da hem de ülkemiz açısından.
Hı hı.
Önce ben ülkemiz açısından bahsedeyim çünkü biz sektör olarak tabii buna hazırız. Yani Türkiye'de yalıtım sektörünün kapasitesi e, bütün bu projeleri e, kaldıracak kapasite mevcut. E, işçilik konusunda da bizim müteahhitlik şirketlerimiz de gayet güzel, iyi işler yapıyorlar. Ben burada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabii ülkemiz açısından bu memnuniyet verici bir durum. Çünkü deprem ülkesiyiz ve deprem riski altındayız. Sadece e, geçtiğimiz e, ay yaşadığımız, aylarda yaşadığımız deprem Adana bölgesi depremi veya işte Güneydoğu'daki deprem değil, Türkiye'nin birçok yeri deprem bölgesi. O yüzden bu önemli. İnşallah e, başımıza e, böyle büyük depremler gelmez diyeyim ama bunu söylerken ülkemizin bir deprem gerçeği var.
Hı hı.
Onu göz ardı etmek mümkün değil. Buna göre önlem almak zorundayız.
Evet.
E, bu da bence iyi bir yöntem çünkü mevcut binalarımız eski binalar, yüzde sekseni e, yalıtımsız demiştik. Bu yalıtımsız binalar eski binalar zaten. E, bunların da peyderpey yenilenmesi gerekecek. Yaşı doksan doksan dokuzdan önce yapılmış binaların hepsi bizim anladığımız kadarıyla riskli. E, bunlar peyderpey yenilenecek. Bu da iyi bir kampanya bunun için.
Şunu sorayım, eski binalarda hani şimdi eski doksan dokuz öncesi de eski, doksan dokuz sonrası da eski, yani öyle baktığınızda e, çok uzun bir zaman geçtiği için artık.
Evet.
E, ama yani tabii İstanbul'un merkez bölgelerinde özellikle çoğu konut stoğu eski. E, ama yine de ısı yalıtımına e, karşı bir e, nasıl diyeyim, İnsanlar biraz daha aslında işte bu enerji maliyetlerini düşürmek için eski binalarda da bunu yapmak istiyorlar. Ben böyle eski binalardaki dönüşümü sormak istiyorum. Orada başvurular nasıl? Yani bireysel olarak e, işte apartman sahipleri gelip size ya biz ısı yalıtımı yaptırmak istiyoruz e, diyorlar mı? Buna dair mesela son tablo ne?
Tabii tabii elbette. Ben şöyle söyleyeyim. Biz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde çok güçlü bir yenileme pazarı vardı. Yani biz buna yenileme, renovasyon pazarı diyoruz.
Hı hı.
Burada mevcut binalarla ilgili çok büyük talepler oluştu. Bu talepler bize de geliyor tabii. İzocam sektörün lideri olduğu için.
Hı hı.
E, biz de burada bu taleplere cevap veriyoruz. Bu her şekilde e, bir tasarruf sağlayacaktır. Çünkü mevcut yönetmeliklerle yapılan ısı yalıtımıyla yüzde altmış enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. Yani bu çok ciddi bir enerji tasarrufu. Yani bin lira e, ödeyen doğalgaza bir e, daire sahibi dört yüz lira, beş yüz lira ödeyebilir. Arada çok ciddi bir tasarruf oluyor. Zaten bu aradaki farkla da gayet güzel finanse de edilebilir böyle bir proje. E, evet, bir de yalıtım kredisi var.
Kredi de verilmişti değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Ondan da bahsedeyim.
Hı hı.
Ee, bizim iki bin yirmi ikinin başı, ortasında çıkan bir kredi e, kampanyamız var.
Hı hı.
elli bin liraya altmış ay vadeyle sıfır nokta doksan dokuz faizle e, kredi veriliyor ve bu sadece yalıtım için kullanılıyor. Gayet güzel bir kredi. Fakat burada şöyle bir şey oldu. Bankalarımız daha henüz tanıtım aşamasında gibi görüyor bunu. Çok büyük bir hareket görmedik burada. Yani benim en son aldığım sayılar elli milyon lira civarında bir kredi verilmişti.
Hı hı.
O da tabii çok küçük. Henüz daha bunu birazcık daha iyi tanıtmamız lazım bu kredi şeyini.
Hı hı. Ama yine de çok ciddi bir e, talep olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, yani tabii burada yüzde altmış dedim ama ben eğer kalınlıklar iyi bir yalıtım yapılırsa yüzde doksana kadar e, burada tasarruf imkanı var. Yani o kadar büyük bir e, miktardan bahsediyoruz ki biz e, şöyle açıklayayım. Türkiye'nin yıllık enerji ithalatı e, kırk elli milyar dolar civarında. Tabii doğalgaz geçen yıl çok yüksekti, ondan bahsetmeyeyim.
Evet.
yüz milyar dolara kadar gider ama bu enerjinin dediğim gibi yüzde otuz beşi falan binalarda kullanılıyor. Onun da yüzde sekseni ısıtma soğutma için. Biz bütün binaları yalıttığımızı farz edelim. Yılda sekiz on milyar dolar biz tasarruf yapabiliriz.
Milyar dolar.
Evet evet, ülke olarak.
Çok ciddi bir para.
Tabii teorik bir söylem bu çünkü bütün binalar bir anda yalıtılamaz. Ama bunun yarısını veya dörtte birini yalıtsak iki üç milyar dolar, o da çok büyük bir rakam.
Zaten direkt e, cari açığı düşürüyorsunuz.
Evet, yani ben o yüzden diyorum biz aslında milli bir görev yapıyoruz.
Hı hı.
İzocam olarak da ben hep bu söylemde bulunuyorum. Sadece hani ticari iş yapmıyoruz, bir de milli görevimiz var. Biz cari açığa yardım eden bir sektörüz.
Şu an ne kadar mesela ortalama böyle bir hani şu anki ısı yalıtımı ve dönüşümle birlikte rakamlar ne durumda? Ortalama bir rakam söyler misin?
Şöyle bir, bizim yıllık e, ısı yalıtım pazarı, e, yani yalıtım pazarının büyüklüğü on iki milyonla on beş milyon metreküp civarında değişiyor kullanılan ürünler.
Hı hı.
Bu tabii Avrupa'nın gerisinde. Çünkü bizde kişi başı kullanım sıfır nokta on beş metreküpken Avrupa'da sıfır nokta elli metreküplerde. Burada Avrupa'nın gerisindeyiz. Bunun belli başlı sebepleri var. Bunlardan biri de bizdeki e, ısı yalıtım limitlerinin Avrupa'dan düşük olması. Yani işte şimdi çok tekniğe girmeden anlatayım.
Hı hı.
Bizim U değerlerimizle Avrupa'nın U değerleri arasında fark var. Bu da e, kalınlıklarda mesela İstanbul'da beş altı santim kalınlıkta bir yalıtım yaparken Madrid İstanbul'la aynı paralelde bir şehir. Orada on iki santim.
Yani ısı yalıtımına çok önem veriliyor. Çünkü bunun geri dönüşü var. Çok güzel geri dönüşleri var ısı yalıtımının.
Evet, geç kaldık biraz. Evet, böyle bir geç kaldık.
Biraz yani tabii enerji tasarrufu yapmamız gerektiğini özellikle bu geçen yılki savaşlardan sonra çok daha iyi anladık. Ben de hep şunu söylüyorum. En ucuz enerji kullanılmayan enerjidir. <laughs> Yalıtım yapalım.
Evet doğru. Bir de nüfusumuz tabii çok fazla bizim, yani o ülkelerle ya da şehirlerle kıyasladığınızda. Şimdi Madrid'de bir İstanbul'u kıyaslayamıyorsunuz yani, yani maalesef.
E tabii.
Ee, Murat Bey, biraz sizin özelinizde de e, konuşalım. E, sektör lideriyiz dediniz. E, özellikle hani burada hangi alanlarda ağırlıklı yatırımlar yapıyorsunuz? Büyümeniz nasıl? iki bin yirmi üçü nasıl geçiriyorsunuz?
Tabii şimdi İzocam tabii Türkiye'de yalıtımı başlatan şirket. E, onu çok net söyleyebilirim. bin dokuz yüz altmış beş yılında ilk cam yünü tesisini e, kurulumuyla İzocam sektöre adım atmış ve o zaman tekmiş. Şimdi tabii çok değişik e, ürün grupları var. Hepsinde varız biz. Cam yünü, taş yünü, X P S, E P S, sandviç paneller, elastomerik kauçuk, polietilen. Bunlar bizim ana ürün gruplarımız. Bunların hepsini topladığımız zaman İzocam'da yüzde yirminin üstünde bir pazar payıyla Türkiye'de lider e, bu konuda öncü bir şirket. Aslında İzocam tabii ki bir okul gibi e, sektöre de yön vermiş bir şirket. E, benden çok eski çalışanlar var şirketimizde uzun yıllardır. E, sektör tabii gelişiyor e, ama dediğim gibi bizim daha fazla e, gelişmeye ihtiyacımız var. İzocam olarak tabii biz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarını büyüme, çok ciddi büyüme rakamlarıyla geçirdik. E, ciromuzu her yıl ikiye katladık diyebilirim iki bin yirmi birden bugüne kadar. E, ciddi talep var, e, farkındalık artıyor. Biz de İzocam olarak sektöre hizmet ediyoruz. İşte yeni ürünler sunuyoruz. Ee, özellikle şunu da söylemek istiyorum. Biz tabii İzocam sadece konut sektörüne hizmet vermiyor. Biz endüstriye de hizmet veriyoruz. E, çok değişik e, e, ürünlerimiz var. Mesela marin sektörüne hizmet veriyoruz, rafinerilere hizmet veriyoruz, otomotiv sektörüne hizmet veriyoruz.
Sanayiye çalışıyorsunuz artık.
Sanayiye çalışıyoruz. Beyaz eşya sektörüne çok ciddi destek veriyoruz. E, bu şekilde e, bizim e, ürün gamımız mevcut.
Ee, yeni dönem, e, yani bu büyümeyle birlikte özellikle işte bu talebin artmasıyla birlikte nasıl hedefleriniz var? Yeni yatırımlarınız olacak mı?
Evet, bizim tabii ki yatırımlar hep gündemimizde.
Hı hı.
Şimdi e, bazı ürün gruplarında kapasite optimizasyon e, yatırımlarımız olacak. Kapasite arttırma e, yatırımlarımız olacak. Yine e, bazı ürün gruplarında özellikle tekiz ve e, cam yününde yeni ürün piyasaya e, sürme e, çalışmalarımız var. E, burada e, değişik e, tesislerimiz olduğu için Türkiye'de dört tane büyük tesisimiz var. Her birinde de farklı bir e, ürün faaliyeti olduğu için hepsinde yeni ürün çalışmalarımız var. Bu yeni ürünleri piyasaya sunacağız. Sürdürülebilirlikle ilgili çok ciddi yatırımlarımız var. E, bunlarla ilgili çalışmalarımız var. İşte Tarsus'ta en büyük tesisimiz cam yünü tesisi Tarsus'ta, orada bir filtre yatırımı yaptık geçen yıl.
E, burada e, böyle bu şekilde yani sürdürülebilirliğe de hizmet eden yatırımlarımız oluyor. Onlar devam ediyor.
İstihdamınız ne durumda peki?
E, İzocam olarak biz toplam e, sekiz yüze varan bir istihdamımız var. E, değişiyor yıl, yıllara sair.
Hı hı.
E, bunun tabii çoğunluğu mavi yaka. E, üretim, bizim üretim ağır sanayi üretim sınıfına giriyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, yüksek fırın çalıştırıyoruz. E, cam sanayiyiz aslında, öyle söyleyebilirim. E, ve diğer kalan arkadaşlar beyaz yaka, e, o şekilde çalışıyoruz.
Büyümeyi, yani büyüme arttıkça istihdamı arttırma gibi bir planınız var mı?
Tabii e, yani şöyle e, yeni tesis e, eklendiği zaman tabii ki istihdam otomatik olarak artıyor. Yeni üretim hattı koyduğumuz zaman da artıyor. E, geçtiğimiz tabii ki yıllardan bugüne kadar bu böyle hep artarak gelmiş. Bundan sonra da yeni yatırım olduğu sürece artar diyebilirim.
Çok teşekkür ederim Murat Bey değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Evet, bugün Enerji Hattı'nda İzocam Genel Direktörü Sayın Murat Savcı'yı ağırladık ve e, hem konutlardaki ısı yalıtımını hem deprem bölgesindeki dönüşümü hem de e, bu ısı yalıtımı ve enerji verimliliğinin binalarda ve Türkiye'nin cari açığında etkisini konuştuk. Kapatıyoruz Enerji Hattı'nı, bir kısa reklam arası vereceğiz. Saat on üçte ekonomi notlarıyla devam edeceğiz.